Sen bu işin sonunu hiç mi düşünmedin?
Biraz geri dursun. Tamam var mı? Biraz geri dursun. Ağla orada. Onu bir arkasına bakma. <laughs> Yani orada anlasın ki senin şarkın, yani ben söyleyeceğim anlasın, tamam mı? Sen hadi gelin gibi bir şey yap.
Tamam.
Dönebilirsin. Yönüne ilerleyebilirsin.
Bütün aldım hendekten, onu diktim gelir.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor, seviyor.
Ya Halime, dedim sana seviyorum diye.
Evet.
Nereye baksam, kime baksam hep seni görüyorum.
Kimlere bakıyordun ki oralarda?
Ya Halime.
Çok görüşürüz. Ama şimdi köylü tarlaya inerse dedikodu olur. Sonra adım çıkıyor benim.
Şimdi artık ülkeler arası bir ses duyurduk. Bu anlamda biz mutluyuz tabii ki. Sesimizi duyurmak da amacımız. Duyuruyoruz. Bunun ülkesi yok, bunun ırkı yok. İnsanlık boyutunda buluşuyoruz. Zaten engeller ancak böyle kalkabilir. Bu anlamda umutlanıyoruz diyebilirim. Çevremizdekilere örnek oluruz diye düşünürken artık bu il, önce il, sonra ulusal çap derken uluslararası olması tabii ki kendilerinde gurur duymasını sağlıyor. Biz bunu başardık diyorlar ve şöyle bir söz geçer hep bizim ekibimizde, bu bayrak yarışıdır ve bu bayrak elden ele geçer. Tüm engellerin buluştuğu ortamlar olsun istiyoruz. Bu ülkeler sınır olmasın. Böylece sınırları da kaldıralım, engelleri aşalım diyoruz.
Sen bu işin sonunu hiç mi düşünmedin?
Dediğim gibi Yunanlı arkadaşın kendi çocuğu da engelli olduğu için bu tür faaliyetlere, bu tür bireylerin bu şekildeki sosyal aktivitelerde yer alması onun için büyük bir sevinç kaynağı.
I think that we have the duty to give them opportunities, and the theater is a very appropriate space to be this person with to be free.
Hadi çık, hadi. Hadi Kadın, sen de çekil aramızdan.
Bu tür kişilerin sosyal hayata entegre edilmesi için bu faaliyetler çok önemli. Bunların normal sosyal hayatta diğer kişilerden ayrıştırılmadan onlarla beraber hiçbir engelleri yokmuş gibi hayat sürebilmeleri açısından bu tür faaliyetler önemlidir.
Buz gibi gidiyor dönüyor. Uşakları biraz biraz ayrılıyor.